Sadece Milan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün Murat'la birlikte Genoa galibiyetini konuşacağız. Hoş geldin Murat. Nasılsın?
Merhabalar, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Milan aslında 2 hafta sonra özlenen galibiyeti aldı. Leao çıktı sahneye, golünü attı. Calabria 11'de gözüküyordu. Oynayamadı. Gabbia başladı. Sonra Gabbia sakatlandı. Yerine Krunic girdi. İki taraflı pozisyonlar da vardı ama Milan'ın nispeten daha iyi olduğu maçtı. Çok zorlayamadı Genoa. Leao'nun güzel golü, Kalulu'nun şık asisti derken ikinci yarıda değişikliklerle birlikte giren oyuncuların etkisi görüldü. Rebic'in asistinde Messias Genoa'nın fişini çekti ve 2-0 maç sona erdi. Sen maçı genel hatlarıyla nasıl değerlendirirsin?
Seyit abi 2-0 dedi, onu belirli skoru. Yani ben de artık gollü ve galiba bekleye bekleye artık iyice ayak oldu. Bu sefer tam tersini yaptım. 0-0 işe yaramış gibi duruyor. Yani oyuna gelirsek aslında hepimiz gergindik. Sonuçta hani uzun yönde sıkıntılı bir Milan vardı ama Leao'nun o gol atışı üzerimizden büyük büyük kaldırdı. Bennacer Milan şu anda bence en değerli oyunculardan birisi. Oyun olarak
Ki 100. maçına çıktı. Dayalım onu da burada.
Bennacer çok değerli bir oyuncu. Yani çok kritik ve önemli bir galibiyetti. Salernitana uzun zamandır da puan kayıpları sonrasında bir seri yapmıştık. Artık öyle bir seri ihtiyacımız var demiştik. Buradan bir serinin başlangıcı olsun.
Krunic Gabbia'nın yerine oyuna girdi. Aslında stoper eksikliği var Milan'ın. Bu sezon maçta ve bu net bir şekilde gözüküyor. Kalulu sağ bekte oynamak zorunda kalınca Gabbia sakatlandığında ciddi bir soru işaretleri de oluşuyor. Hiç kullanılmayan, haftalardır terk edilen, Theo'nun yokluğuna bile şans verilmeyen Ballo-Toure ikinci yarıda oyuna atıldı. Daniel Maldini sol açıkta denememek için adeta bütün elinde kim varsa kullanıyor Pioli. Yani değişiklikler sonuç verdi ama ben Krunic ve Ballo-Toure hamleleri bana tuhaf geldi açıkçası. 11'de de bence fazla defansif bir kadroyla çıktı. Eğer orta sahanın üçlüsü böyle olacaksa bence sağ kanatta Messias'la başlamalısın. Çünkü biraz kilidi açabilecek bir çilingir lazım. Bir de bunların yanına Saelemaekers'i koyunca yetenek sıkıntısı çekiyorsun biraz.
Evet.
Yani ileride iş yapabilecek sihirli dokunuşlarda sıkıntı var diye düşünüyorum. Ya Diaz, Saelemaekers ya da işte Kessie, Messias formülü uygulanmalı diye düşünüyorum. Sen katılır mısın?
Yani Messias'la ben kötü zamanında bile Saelemaekers'la kıyas etmem. Çünkü Messias forvet orijinli, aklı biraz daha kafada gol olan bir oyuncu. Saelemaekers daha savunmacı. Sadece hızlı ve dinamizmle iş yapabilen bir oyuncu. Hani eğer Milan amacı gol atmazsa kesinlikle Saelemaekers'in Messias'ı oynaması lazım. Kessie Diaz arasında kalırsam bence 10 numara Kessie olsun. Hatta Krunic de olsa olur. Maldini de olsa olur. Kim olursa olsun da Diaz olmasın. Bundan sonra Messias'ın sağ kanat oynaması gerektiğini düşünüyorum. Geçen haftalardaki kötü performansından sonra kesik yemesi Messias'ı gerçekten iyi hale gelmiş. Yani Messias bir ara gerçekten çok bozukmuştu ama bayağı iyiydi. Gol için demiyorum bunu. Golden hariç güzel bir pasları da vardı. Bencildeydi. Hatta bunun yanı sıra Rebic'in ve bazı oyuncuların ısrarla Messias'a pas vermeme gibi bir şeyini fark ettim. Bilmiyorum siz fark ettiniz mi? Israrla boştayken Messias'a vermiyorlardı. Ama sonuçta Messias'a golünü atmış oldu.
Diaz'ın son 5 dakika kala girmesi de herhalde bir mesajdı. O da anlamlı olacaktır. Hani ikinci yarıda 60'tı falan da değil, bayağı geç soktu. Bence önemli bir işaretti diye yorumlarım.
Bence de doğru. Yani bilmiyorum, Diaz iyice sabırlar taşınmaya başladı yani. Bundan sonra kesik yer mi hocaya bağlı ama bence en azından ilk 11'den kesilmesi lazım. Yani Milan'ın şu son 5 haftasında ligde tamamen Kessie, Tonali ve Bennacer ile çıkması lazım. Cezalı veya sakat olsa da Krunic'i kullanmamız lazım diye düşünüyorum.
Sence Milan neyi farklı yaptı son haftalardan da kazandı?
Bu tür maçlarda eğer golü erken bulamazsanız strese giriyorsunuz. Maçın başındaki Kalulu'nun mükemmel bir top kesmesinden, Leao'nun çok güzel vuruşunda Milan orada rahatladı biraz. Diğer sonra aslında golü bulabilse Milan yine bunu yapabilirdi. Rakip takımın direnci artabiliyor. Yani bu sefer o skoru açabilmemiz iyi oldu. Kalulu, yani ne kadar ölsem Kalulu'yu az ya gerçekten. Ve son maçtaki fark olarak da diğerlerine Bennacer oynaması büyük bir fark oldu.
Sakatların durumu hakkında ne düşünüyorsun? Calabria, Gabbia, Revir artıyor.
Calabria'nın durumu şu an belli değil. Inter maçında oynayıp oynamayacağı. Ama Inter maçını oynaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani Gabbia bana Inter maçı için güven vermez. Bunun fena değildi. Hani yine adam tutmaktan iyiydi ama Inter maçındaki o hücum aslında etkisiz kalabilir. Sonuçta Dzeko, Lautaro bunlar daha etkili oyuncular hani. Kalulu iyi oyuncu. Kalulu, Tomori, Calabria yapmamız lazım sağ beki.
Ki çok da uyumlular Tomori ile Kalulu ikilisi birbirleriyle çok iyi anlaşıyorlar.
Evet.
Oynadıkları 21 maçın 17'sinde gol yemediler. Toplamda yedikleri gol sayısı 7.
Yani onlar gerçekten tam oldu. Hani Maldini Ocak ayının bittiğinde şu an bir transfer Kalulu'nu kesmek yanlış mı dedi. Yani adam savunma başından anlıyor.
Ya anlıyoruz işte, yedek sıkı daha. Bak Gabbia sakatlandı, yerine sokacak oyuncu kalmadı.
Evet. Romagnoli'nin bu kadar sık sakatlanması, Gabriel yeterli diye düşündü belki. O da sakatlandı.
Keşke kiralık alabilseydik üst stoperde, o iyi olurdu. En azından 3 orta yedekte durabilecek.
İşte Lazetic'e 4,5 milyon verdik. Lazetic'e bir yıl kirala bonservisini yazın vereceğim de. O 4 milyona bir tane daha stoper kirala. Hem Lazetic gibi adamı o kadar para verip oynatmıyor. O da bir garip. Yani değişik.
Sence maçın oyuncusu kimdi?
Yani ben normalde aklımda Milan resmi sıra oylamaya başladı Bennacer geçiyordu aklımdan. Ama orada ilginç bir şekilde adaylarda da yoktu. Adaylar arasında baktığımda en mantıklısı Kalulu geldi. Kalulu'ya verdim oyumu da. Yani Kalulu'nun yani inanılmazdı. Yani sağ bek olarak alındı. Orada iyi oynadı. Stopere geçti. Orada iyi oynadı. Sol bekte iyi oynadı. Dün tekrardan sağ bekte yine mükemmeldi. Kusursuz. Yani kendini de çok geliştirdi. Geldiği zamanlarda ayağı iyi, seri diyorduk ama boy avantajına çok adam geçiş yapıyor. O adam çok etkisizdi. Şimdi baya baya o konuyu halletti. Yani Kalulu'yu Bennacer derim. Bennacer savunmada hücumda inanılmaz.
Sana katılmamak elde değil gerçekten de. Peki kupadaki Inter maçı şampiyonluk yarışını nasıl etkiler? Kaybeden duygusal bir kırılma yaşar mı? Ne düşünüyorsun?
Pioli dün basın toplantısında derbinin şampiyonluğu etkilemeyeceğini düşündüğünü söyledi ama yani ligdeki Inter galibiyetinden sonra Inter'in düşüşünü düşündüğüm zaman ve Milan'ın da şu an tekrar bir ivme kazanma ihtiyacı olduğunu düşündüğümde Milan şampiyon olmak istiyorsa derbiden iyi çıkması lazım. Biraz kırılgan bir yapımız var. Eğer olası bir yenilgi akıllara getirmek istemiyorum ama Milan bence işini çok azaltır. Ama olası bir galibiyeti de Milan hem İtalya Kupası'nı hem de ligi kazanabilir.
Son 5 haftaya da girdik. İlk viraj Lazio, artık ölüm fikstüründeyiz. Bir de eğer finale çıkabilirsek final maçı var. Artık bu zorlu ölüm fikstürüyle ilgili ne düşünüyorsun?
Milan ilk 10'da olmayan takımlara karşı fazla puan kaybetti. Şu andaki rakiplerin hepsi ilk 10'da. Milan büyük takımlara daha iyi oynuyoruz dedim ama 5 tane takımı da 2 tanesini kaybetti herhalde. Sassuolo'ya kaybetti, Fiorentina'ya kaybetti. Diğerlerini yendi diye hatırlıyorum. Sonraki fikstür bence tamamen Inter galibiyeti için önemli olacaktır. Eğer Inter galibiyetini almış bir Milan diğer o maçlarda kazanabilir diye düşünüyorum. 71 puanımız var değil mi? Milan'ın burada en azından 83-85 puan arası yapması lazım. Yapamazsa bu sefer sıkıntı olacak.
Lazio maçı ilk viraj ne düşünüyorsun?
Ben Roma takımlarına karşı son senede çok rahat, Roma takımlarını bir türlü rahat yeniyoruz. Ve hani son zamanlarda Roma'da bir çıkış var ama ben o maçı geçeceğimizi düşünüyorum. Çünkü konsantre olan bir Milan rahat yener ya.
Romagnoli'nin de Lazio'ya katılacağı konuşuluyor. Hatta 5 yıllık anlaşmayla 3,5 milyon euro artı bonusla galiba anlaşıldığı da konuşuluyor.
Yok. Romagnoli Milan'da çok büyük işler yaptı. Kaptanımızdı. Milan kötü zamanındayken bizim de Romagnoli'miz var diyorduk hani. Milat oluyor. Romagnoli şu anki takımın biraz gerisinde. Aslında yani Romagnoli'nin gitmesini hiç istemem. Yani en azından yedek için çok iyi bir stoper derim. Hani Gabbia'dan iyi eyvallah ama mesela Gabbia'yla Romagnoli'yi tercih ederim ama işte o da biraz sözleşmeyi kabul etmiyor sanırım. Yapacak bir şey yok yani kaptanı biz iyi anımsayacağız. Kendisi zaten Lazio taraftarıydı. Artık orada kariyerine başarılar dileyeceğiz. Kaptan adamı şampiyonluğu kutlamak isterim yani.
Milan'ın yeni teklifler de geldiği konuşuluyor. Katar bir konsorsiyum tarafından iddia efendim?
Bahreyn. Bahreyn.
Bahreynli yapı tarafından teklif geldiği konuşuluyor. Henüz resmi bir şey yok. Hani teklifler çünkü daha önce de gelip gidiyormuş Milan'a. Muhtemelen sezon sonu değerlendirilecektir. Elliot grubu tarafından şampiyonluk sonuçlarına göre de fiyat artıp artmayacaktır. O değişecektir. Çok bir bilgimiz yok ama hani çok kısa değinmek istiyorsan onu da istersen alayım senden, sonra da kapatalım.
Milan Türkiye'de paylaşıldı haber. Elliott'tan bir sözcü 12 gün içinde tamamlanacağını söyledi ama 12 gün içinde nasıl sonuçlanacak bilmiyoruz. Ama ilk haberlere göre eğer alırlarsa Milan'a ciddi bir yatırım yapacağını, Maldini ve Pioli'nin takımın başında kalacağını söylüyorlar. Bence Maldini kesinlikle kalmalı eğer böyle bir satış olursa. Çünkü şu anki takımı en iyi tanıyan kişi Maldini ve Pioli. Ve Milan'ın şu anki takımında aslında iyi bir yapısı var. İyi bir temeli var. Milan'ın bu temel üzerine 2-3 tane ciddi transfer yapması demek, Şampiyonlar Ligi'nde ciddi bir zorlayıcı bir takım olması demek. Yani şöyle bir açık söyleyeyim, 200-300 milyonluk bütçelerle 2-3 tane büyük yıldız alsa Milan, Şampiyonlar Ligi'nde çok güzel yerlere gelebilir. Çünkü savunma sağlam, orta saha sağlam. Birkaç tane böyle ileriye sağlam oyuncular lazım. İşte bakalım önümüzdeki süreler heyecanlandırıyor taraftarları. Hepimizi heyecanlandırıyor. Eğer böyle bir satış olursa konsorsiyum, yani Investcorp güzel bir yatırım yaparak girmek isteyecekler. Taraftara bir hediye ederek girmek isteyeceklerdir. Yani olayları yakından takip edeceğiz. O şekilde.
Ekleyeceğin son bir şey varsa onları da alayım. Sonra programı kapatalım. Ağzına sağlık. Keyifli bir sohbetti.
Vallahi bu aralar biraz yoğunum da hani biraz kardeşim bir de hanımla bir sayfa açtık. Taraftarlarımız, seyircilerimiz onları takip ederse şey yaparım. Hanımın sayfası Ceyda'nın bloğu diye. Onu takip ederlerse sevinirim. Kardeşiminki de Trade by Güneş diye, Trade for by Güneş diye bir sayfa. Moda üzerine herkesin takibini bekliyorum.
İlgilenenlere duyurulur efendim. Milan'a Inter maçında ve Lazio maçında başarılar dileyelim. Buradan daha güzel yayınlar yapmayı dileyelim. Bizi ve sadece Milan'ı takip etmeye de sürdürün efendim. Bir sonraki programda görüşünceye dek sadece Milan'la kalın. Hoşça kalın.
Forza Milan.